Eko. Eko. Bir bak bakayım. Şu an girdi.
Ne?
Şu an girdi, bir bak bakayım.
Dur bir dakika. Girdi. İnsanlar girdi mi? Tamam o zaman.
İnsanları görmüyorum şu an, kimse yok.
Bakayım.
Ama sahne işliyor.
Flash taptı. Evet.
Su getireyim mi amca?
Getirme baba, getir baba.
Valla getir ya varsa.
Çay mı içersiniz, su mu?
Ha, oldu şimdi. Çok şükür.
Çay da getirebilirim ben.
He?
Çay da getirebilirim.
Baba sen bilirsin baba.
Çay mı getireyim, su mu işte ona göre.
Gençler.
Babu.
Su ver sana.
Tamam abi.
Gençler. Ya Twitch'ten dene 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 olmadı, olmuyor, olmuyor. Bir türlü programdan girmeye çalıştım, olmadı. Vallahi baksana, bakayım. Bakayım oradan bro. Bildiğin yayındayım şu an, doğru mu?
<laughs> Bildiğin yayındasın.
Bildiğin yayındayım. Çok şükür yayındayız artık. Streamlabs'i indirdim. Streamlabs'i indirince oradan bir deneyeyim dedim. Oldu. Yani sabahtan beri deniyorum. Sabahtan beri deniyorum. Ama olmuyor abi.
Ama diğer oyuncu arkadaşlarımız gitti.
Diğer oyuncu arkadaşlarımın yanında yaptığım falan denedim yani.
Gittiler. Ha, gittiler onları.
Yarım saat denedim, gittiler abi. Bir tek burada kim kaldı biliyor musunuz? Benim can dostum. Bak. Benim can dostum. Şöyle göstereyim. Benim can dostum işte bak. Bak benim kardeşim. İşte bu. <laughs> Dur nasıl döndüreceğiz şimdi arkaya bakacağız. Kamera. Yes, yes, yes. Oğlum sabahtan beri deniyorum gençler ya. Sabahtan beri deniyorum ya yayını. Olmuyor.
Yeah.
Olmuyor abi. Dene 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 olmadı. Valla başka kimse kalmadı mı derken yani bir tek bir ben varım, Ekim var, Murat Serezli var ama ona şu anda yayın hazırlanıyor galiba. Yayında gösteririm. Sarp Leventoğlu var, Sarp abi. Ya yarı yolda bırakmak istemediğim için işte zaten uğraştım sabahtan beri ya, sabahtan beri ya.
Oo kardeşim. Setin değişilmez. Setin değişilmez elemanını göster orada.
Naim, gel buraya. Naim. Naim de burada.
Merhabalar.
<laughs> Setimizin güzelliği.
Naim. Urfalı Naim. Ağır ağır. <laughs>
Setimizin sanat bölümümüzden Naim.
Her zaman. Çay getireyim mi?
<laughs>
Kaç şeker içiyorsunuz abi?
Yok lan ya, su getir.
Yok yok, ben çay içmem, su yeterli.
Getireyim ya.
Sağ ol abi. Sağ ol, eyvallah.
Ha?
İçimden geldi. Kendi içimden
Eyvallah sağ ol. Aa,
Erkan, bak Erkan, Ali Tarık, Serenay,
geldi.
sağ ol.
Serkan Kuru hepsi buradaydı. Hepsi beraberdik. En son yemek yedik. Yemekten sonra açtım, denedim olmuyor. Denedim olmuyor. En sonunda şeyi indirdim. Streamlabs programı var. Onu indirdim. Oradan Twitch'e yetki verdim falan derken abi şimdi oluverdi ya. Şimdi oluverdi ya. Çocukların hepsi gitti. Sadece benim ve Ekin'in bir de Sarp abinin sahnesi var. Daha doğrusu Murat Serezli, ben, Ekin Mert Daymaz, bir de Sarp Ablo. Dördümüzün sahnesi var şu anda. Ekin de arkada evet yayın izliyor aynen. <laughs> O da orada bakıyor. Vallahi gençler o kadar üzüldüm ki yani tam böyle Instagram duyurduk, o oldu, bu oldu falan filan derken şimdi yayın açacağız dedik, telefondan Twitch'ten programından, ya kendi Twitch'in kendi programından giriyorum. Bak kendi programından giriyorum, olmuyor abi. Olmuyor. Üzücü. Şu an karargah dediğimiz yerdeyiz. Setteyiz.
Eksik var. Müzik yapmıyor muyum arkaya? Yayında.
Ha müzik.
Ne müziği?
<laughs> Yayında müzik yapıyorduk. O da müzik yapıyor bak.
Yayın müziği.
<laughs> Çok seksisin.
Ana! Ana!
<laughs>
<laughs>
Alttan müziği de verdik. Ekin ne yapıyorsun balım yazmış bir tanesi. Kaçıncı bölüm çektiniz diyor. Şu an 108, 109, 108. Şu an çekeceğimiz 108'den. 108. bölümden. Abi bize seti gezdir demişler. Açık mı burada benim şey? Yayın?
Hı?
Değil değil mi?
Şimdi birazdan çıkacağız zaten o zaman. Çıkarız.
Birazdan sete geçeceğiz. Sete geçerken ben size gösteririm seti. Merak etmeyin. Seti birazdan göstereceğim size. Merak etmeyin. Ama şu sabahtan beri inanın o kadar uğraştım ki, o kadar uğraştım ki, biraz kas, biraz kas. O kadar uğraştım ki anlatamam size. Yani Twitch'in kendi programı ya, kendi programı. Kendi programından, application'dan, Twitch'ten canlı yayına geçiyorum. Olmuyor abi. Olmuyor. En sonunda şeyi indirdim. Dediğim gibi yeni gelen arkadaşlar için söylüyorum. Sabahtan beri uğraşıyorum. Bütün arkadaşlarım yanımdayken Ali Tarık, Serenay, Serkan, Erkan hepsi bütün savaşçının ekibi yanımdayken yayın açmaya çalıştım ama olmadı. Şimdi en sonunda artık şeyi indirdim. Streamlabs diye bir program var. Zaten bilgisayar başında onu yapıyorum. Onu indirince Twitch'e bağladım ve oldu. Ve oldu. Sonunda yayına girmiş olduk. Şimdi burası olduğumuz yerde setimizin şeyi, yemekhanesi, gazinosu gibi düşünün.
Yemekhanesi.
Şöyle.
Kız!
Şöyle. Evet, Ahmet Bircan yayında şu anda.
Ahmet Bircan yayında. Kız!
<laughs>
<laughs>
Oradan da mı yetiştiniz bana?
Neredesin? Nerede?
İki kule.
Ha çıkmadın mı daha?
Bir yarım saat.
Vay be.
Sen İstanbul'a mı gidiyorsun?
İstanbul'a gidiyor kendisi. İstanbul'a.
Artık bize haber, artık farkında mısın? Hiçbir şey bize haber vermiyor.
Abi haber vermiyor.
Yeni kankalar yaptı kendine.
Haber ver. Tabii.
Yeni kankalar yap.
Tabii.
Ha?
Bilmiyor musun?
Yanında.
Konuştuk ya.
Yeni kankalar yaptı kendine.
Yanında yapma.
Anıl.
Efendim abi.
Sakın gaza gelme.
Ne gazı?
Yanındakinin gazına gelme.
Doğru.
Yener abi yanında mı?
Yok.
İyi.
Sen tek misin?
Peki.
Ha o zaman tamam.
Sen bir şey söyleyeceğim, sen bir değiştin ha.
<laughs>
Geceleri falan filan. Geceleri falan filan. Haberlerin geliyor. <laughs>
Hadi lan hadi.
Ha?
Yayındayız, yayında. Hadi küfürlü konuşmayın hadi. Söyle.
Ne falan.
Canlı yayında. Oğlum canlı yayında değil misin?
Abi bir şey demiyorum, diyorum ki bizi sattın diyorum ya. Yeni tayfanla. Vallahi Anıl bana sabah dedi bir konuşalım dedi yani, böyle olmuyor.
Bir şey söyleyeceğim. Vallahi de billahi de biliyorsun birkaç gündür sıkıntılarımız var yani.
Halledildi mi sıkıntılar?
Biliriz o bir sıkıntıları, biliriz.
Ne diyoruz işte tokatlıya tokatlıya.
Ahmet Bircan. <laughs>
<laughs> Gençler sabahtan beri yeni gelen arkadaşlar için söylüyorum. Sabahtan beri gerçekten deniyorum deniyorum olmuyor. Abi sabahtan beri deniyorum arkadaşlar varken, setteki arkadaşlarımız varken deniyorum yayını açmadı kendi uygulaması. En sonunda hallediverdik, açtık.
En sonunda açtığım kimse kalmadı orada.
<laughs> Valla. Bana kardeşim Ekin yeter. Başka kimseye gerek yok.
Onlara söyle.
Heh.
Anıl. Sözümüz olsun, hafta sonu geleceğim. Hep beraber makara kukara yapalım.
Tamam, duydunuz mu chat? Hafta sonu gelecekmiş Ahmet abi, hep beraber makara kukara yapalım diyor.
Şimdi Ahmet Bircan.
Şimdi birazdan sahneye geçeceğim.
Sen kim İstanbul'dasın?
Sahneye geçerken sizi göstereceğim set çalışanlarımızı, arkadaşlarımızı, kameraları, kameramanlarımızı, herkesi göstereceğim, merak etmeyin.
Sen niye gidiyorsun? Hadi bakalım. Tamam Ahmet abicim, sen iş bitmeye yakın böyle arayı soğuttun herhalde. İş bittikten sonra zaten araşmayız bundan sonra.
Göstereceğim, göstereceğim Aslı, tamam göstereceğim ya.
Klasiktir zaten ama sen iş bitmeden başladın yapmaya. İyi hadi bakalım.
Yarın set var mı demiş Feryal. Yarın yok canım ya. Yarın setimiz yok.
Hadi bakalım. İyi.
Yarın at binmeye gideceğim, at.
Hadi öptüm. Bay bay.
Nisa'cığım Ekin yayıncı olmaz. Yayın yapmaz o iş. Ekin yapmaz o iş.
Botun içinde ayaklar GG demiş. <laughs> Alışıyor artık. Yapacak bir şey yok. Sahne gezdirelim mi? Sahne gezdirelim mi?
Daha dur, yok ki bir şey. Yok.
Hayır, şey bizim sahne değil. Şu anki çekilen sahne, koridor.
Çekiyorlar mı? Sen bilirsin.
Ne diyorsun? Aç bakayım oradan.
Ne için?
Ben düzgün çıkıyor mu onu merak ettim. Şimdi buradan çok bir şey göremiyorum ama. Ha, bu şekilde mi çıkıyor? Süper. Şimdi buradan çok bir şey göremiyorum ama. Bağlanıyor diyor. Ha, bu şekilde mi çıkıyor? Peki.
Bu ne lan? Öyle değildir o.
Burada. Öyle değil. Öyle değil. Burada farklı yazıyor, farklı. Bunun üzerinde. 10 numara abi demiş Barış. Eyvallah Barış'ım. Bakalım şuradan ne var? En azından şuraya gösterelim diyeceğim de burada da bir şey yok. Evet gençler. Göstereceğim. Şimdi size bir ufaktan seti gezdireyim. Önce şu kardeşimizin güzelliği, yakışıklılığı. Bir ufak gezdireceğim, ben geleceğim, tamam mı Ekin? Evet, seti gezdirelim birazcık şöyle. Yukarıya bir gidelim de. Burada sessiz olacağız sette bu arada. Çok konuşamayabilirim. Çünkü kayıttalarsa ses yapmamamız gerekiyor. O yüzden dediğim gibi çok ses yapmayacağız. Ama onun haricinde göstereceğim size. Kayıtta mıyız? Kayıt mı şu an? Ha, şu an dinleniyor herkes. Bizim sahne peki? Evet geçtik. Şöyle size göstereyim arkadaşlar. Fırat. İndir lan şey maskeni. Görsünler seni. Yayındayız şu anda. Evet. Setimiz. Evet. Hocam. Selamlar. Canlı yayındayız şu anda. Eray hocamız. Serhat gel buraya, kaçma. Gel buraya. <laughs> Soykan abi. Bekliyoruz şu an. Murat Serezli'yi bekliyoruz. Selam. <laughs> Yakalayacağım seni, gel buraya. Çekeceğim seni Serhat. Gel buraya, gel gel gel. Gel buraya. Ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun sen? <laughs> Bak sessiz sessiz gidiyor ya.
Mikrofon takalım mı abi?
Mikrofon mu takmak istiyorsun? Hadi tak.
Bak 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 Selen. Gel. Bu da Selen. Bizim başımızın belası. Selam herkese. Merhaba de herkese. Yayındayız.
Merhaba.
Cep galiba yırtık değil mi?
Hangi cebi?
Şurada.
Arkaya atarız mikrofonu.
Arkaya at ya.
Ha, arkaya atar.
En çok reyting gören Ahmet Bey.
Ve reis, ve kral, ve king. Sarp Leventoğlu.
Ekin gelmedi mi?
Ekin aşağıda şimdi, aşağıda, kantinde.
Aşağıda.
Oturuyor.
Alacağım onu.
Ekin de alalım, mikrofonları bağla.
Vallahi setimiz işte bu şekilde. Şimdi kameralar içeride değil mi?
Alayım mı?
İçeride.
Dur içeride göstereyim. Hadi tak şu mikrofonu, içeri göstereceğim hadi.
Ekim Bey'i alıyorum.
Dur alırsın nerede alırsın. Yakaladım seni. Setimizin gülü. Göz bebeği. Demirbaşı.
Olmazsa olmazı.
Olmazsa olmazı. Bu da hani diyordunuz ya sette kamera arkası gelmiyor, fotoğraflar ne oluyor falan. İşte Erkan. Kendisi burada. Ama sadece Erkan Meriç'e çalışıyor. <laughs> O da beni şu an çekiyor kamera arkasında. Canlı yayındayız abi, bilginiz olsun. Gençler. Oğlum hadi lan bir mikrofon takamadınız lan. Twitch'teyiz şu an, Twitch'te aynı.
Pardon, bir müsaade edin, bir taşıyacağız. Geçebileyim.
Hadi gel.
Mikrofon takayım.
Hadi tamamdır. İçeri gezdiriyorum şimdi. İçeriye bakalım. Evet gençler, burası o Murat abimizin olduğu.
Abi bir
Dur gel.
Tamam abi, teşekkürler.
Tamam eyvallah. Burası da setimizin olduğu yer. Murat Serezli'nin, albayın bulunduğu yer. Canlı yayındayız beyler. Bilginiz olsun. Küfür olmasın. <laughs> Yani konuşmamıza dikkat edelim. Yayındayız şu anda.
Bize küfür ne alaka?
Aynen. <laughs> Kameralarımız burada. Görüyorsunuz. Hiç sette küfür olmaz bizde. Bizde olmaz. Ahmet! Su içeyim mi sen?
Abim ben abi. Eyvallah abi.
<laughs> Evet.
Getirir misin biz?
Yok eyvallah. Kameralar şu an hazır. Şey bekliyoruz. Murat Serezli'yi bekliyoruz gençler. Ekibimiz burada. Hazır ve nazır bekliyor. Gençler.
Hazır gibi değil.
Evet. Burası sistemler bu şekilde. Burası mevzuların patladığı yer. Albayın bizi buradan operasyona gönderdiği yer burası. Setimizin şu anki olduğumuz yer. Burası koridorumuz. Bu da bizim
Çay amiri.
çay amirimiz. Furkan. Kral kardeşim. Bu da Ferhat. Gel buraya. Ne yapıyorsun?
İyidir abi, sen nasılsın?
Güzel abi, sen ne yapıyorsun? Çaylar.
Valla bugünlük karargahta dediğimiz buradayız. Genelde normalde dışarıda oluyorduk ya. Şimdi yağmur yağıyor. Bak geliyor bak. Geliyor bak. Baş belası geliyor.
Ne diyorlar?
Kolay gelsin. Tamer abi hoş geldin diyor.
Tamer abi hoş geldin.
Tamer kim lan? Kopuz gelecek mi diyor. Şimdi gelecek. Evet bekliyoruz.
2 dakikaya burada.
Ondan sonra... Gidiyor musun? Gidiyor musun? Görüşürüz.
Görüşürüz hocam.
Ha Tamtum gelmiş. Tamtum ha. Tamtum'u setten bro, setten canlı yayın. Oğlum Tamer abi yazmışlar ya, o yüzden Tamer hangi Tamer anlayamadım. Bu da Yasin. <laughs> Canlı yayındayız. Ekim birazdan geliyor. Vallahi bundan sonra böyle eventler yapacağız. Canlı canlı. Just Chatting'de öyle evde oturmak yok. Toplantı mı?
Toplantı. Şu an toplanıyorum.
<laughs> Evet. Biraz daha gezelim bakalım şuralarda böyle. Şöyle setler. Bak. İşte setimizin göz bebekleri. Canlı yayında şu anda kimse yok.
Tabii ki indireyim.
Serkan Başkan, Serkan bak indir ki. İndirsene nasıl? Göster.
Ha, maskemi indireyim böyle. Hadi sizin için.
Göster, görsünler ya.
Yakışıklılığımı göstereyim bari. Ne yapayım?
Şöyle chatte nasıl kapatacağım? Şöyle kapatayım ha.
Ne bu canlı yayın? Neyin canlı yayını?
Twitch'ten canlı yayındayız şu anda. Seti gösteriyorum.
Ha.
Tamam, selam arkadaşlar.
Merhaba.
Kameraman abilerimiz. Onlar sayesinde büyük işler başarıyoruz. Tabii benim de engin tecrübelerim sayesinde. <laughs> Kendime bir şey çıkardı değil mi?
Ben de hadi gidelim.
Sarp abinin şu an telefonla görüşmesi var, o yüzden. Toplantı halinde.
Ben bir Özgür'le konuşayım. Daha iyi bir şey yapıyor.
Nasıl ama set? Bu daha tabii bu daha bir şey değil. Burada şeyde siz söyleyin adını. Dışarıda olduğu zaman daha zevkli, daha keyifli, daha büyük. Ama şimdi tabii Eko, Tamer geldi daha demin. Tamer geldi yayına.
Selam söyle.
Şu an yayında bilmiyorum ama.
Şu lafıma bir daha bakayım mı şu lafıma?
Tadam! Bir şey yok lan.
Tamam bakacağım.
Evet şu an senaryo çalışıyoruz. Ezber geçiyoruz şu an. Abilerin
Kardeşim benim. Ne yapıyorsun?
Eyvallah. Şöyle ne yazıyorlar? Seni görmek istiyorlar hep abi. O yüzden.
Merhaba demişler.
<laughs> Kral. Oo Sarp abi diyorlar bak, görüyor musun? Öyle bir setten yayın yapalım dedik.
İyi yaptınız.
Sarp abi bak. Öpücükler, gülücükler, kalpler. Oo Sarp abiler.
Biz böyle.
Murat abi de gidiyor. <laughs>
Ver, bir saat falan sorabilirsin.
Birazdan sete gideceğiz arkadaşlar. Konuşuruz.
Hazır mıyız?
Hazır mıyız? Giriyor muyuz kayda? Ona göre kapatacağım.
Var mı başka?
Gençler. Sete giriyoruz. Birazdan.
Evet. Kayda giriyoruz.
Evet, bizi alıyorlar. Kapatıyoruz. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Tekrar uzun uzun setten açarım. Bugünlük bu teknik sorunlardan dolayı giremedik. Ama bir de akşam telafi edeceğiz inşallah.
Akşam telafi eder kardeşim. Telafi eder.
Aynen. Akşam telafi edeceğiz inşallah.
Benim bildiğim Anıl Tetik telafi eder.
<laughs>
Her zaman her şeyi telafi etmese de.
Öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Hadi bay bay.